Bir yanda çağların en büyük bestecisi Dede Efendi. Bir yanda Şeyh Galip gibi ünlü bir divan şairi. Birinin şiiri diğerinin musikisine güfte olunca Mahur makamından emsalsiz bir yörük semai doğmuş. Yine zevrak-ı derunum kırılıp kenare düştü. Dayanır mı şişedir bu, rehi seng sare düştü. Rehi Mevlevi de Galip bu sıfatla kaldı hayran. Kimi terki namüşane, kimi itibare düştü.
Hacı Arif Bey'in en seçkin öğrencilerinden biri Şevki Bey'di. Denilebilir ki Hacı Arif Bey onunla devam etti. Şevki Bey'in hayat hikayesi çok kısa. bin sekiz yüz altmış yılında başlayıp bin sekiz yüz doksan bir yılında sona eren otuz bir yaş. Ama bu kısacık süreye bini aşkın eseri sığdırmasını bildi Şevki Bey. Onun iç dünyasını Sayın Yılmaz Öztuna şöyle yorumluyor. Şevki Bey aşk temasını işleyen bir sanatkardır. Hasret, hicran, keder, hüzün, yeis, inkisar, ıstırap, hatırlayış gibi akla gelebilecek aşkın her türlü nüansı Şevki Bey'de görülür. Mesela, aşık olurken alabildiğine liriktir. Onda sevgilisine çok defa nükteler fırlatıp üstten bakan Hacı Arif Bey'in edası yoktur. Dinleyici, bestekarın gerçekten aşık olduğundan şüphe etmez. En küçük bir bayağılığa düşmez. En önemli duyguları bile ağırbaşlılıkla ifade eder. Istırabın zirveye eriştiği anlarda bile hislerini Saba, Bestenigar, Hüzzam ve emsali hüzünlü makamlarla değil, uşşak ve muhayyer gibi lirik makamlarla anlatır. Şimdi dilerseniz Şevki Bey'in musikisine dönelim ve onun Hicaz makamından bir şarkısını Serap Mutlu Akbulut'tan dinleyelim. Dil yaresini andıracak yare bulunmaz. Dünyada gönül yaresine çare bulunmaz.
Dil yaresini andıracak yâre bulunmaz. Dil yaresini andıracak yâre bulunmaz. Dünyada gönül yaresine çare bulunmaz.
Dünyada gönül yaresine çare bulunmaz. Her derdin olur çaresi meşhur meseldir. Dünyada gönül yaresine çare bulunmaz. Dünyada gönül yaresine çare bulunmaz.
Serap Mutlu Akbulut şimdi de bir Hicaz kalender sunuyor. Ebrulerinin zahmı nihandır ciğerimde, gül ruhlerinin handeleri çeşmi tenimde.
Ebrulerinin zahmı nihandır Gül ruhlerinin handeleri çeşmi terimde aman aman. Ah, ah, sevdaya muhabbet esiyor şimdi serimde. Takdire ne çare bu da varmış kaderimde aman aman. Takdire ne çare bu da varmış kaderimde aman aman.
on dokuzuncu yüzyıl bestekarlarından Dellalzade, bin yedi yüz doksan yedi yılında İstanbul'da doğdu.
Küçük yaşta sesinin güzelliğiyle dikkati çekerek Büyük Dede Efendi'nin öğrencileri arasına karıştı. Kısa sürede seçkinleşti. Zamanın akışı içinde saraya müezzin, sonra müezzinbaşı oldu. İkinci Mahmut çağında musahiplik, Abdülmecit zamanında Müzikay Hümayun ve Enderun'da musiki öğretmenliği yaptı. Abdülaziz devrinde yeniden saray müezzinbaşılığına getirildi. Günümüze yetmiş kadar eseri ulaşan Dellalzade'nin bir Suzinak şarkısını korodan dinliyorsunuz. Dedim, ey gönül sultanı, aman ey canımın canı. Gene Dellalzade'nin Mahur makamından bir şarkısı. Gönül adlı bülbülüm var, yar olmaya gül istiyor.
Konsere Dede Efendi ile başlamıştık. Gene Dede Efendi'nin bir eseriyle bitirelim. Rast şarkı. Yine bir gülnihal aldı bu gönlümü. Simten, goncafem, bibedel ol güzel.
Doktor Nevzat Atlığ yönetimindeki Kültür ve Turizm Bakanlığı İstanbul Devlet Klasik Türk Müziği Korosu'nun programı burada sona eriyor. Yakın bir gelecekte yeniden beraber olabilmeyi umarak hepinize mutluluklar, esenlikler dilerim. Allah'a ısmarladık.